Pardon, yardım edebilir misiniz? Kaldırıp şuraya kadar koyacağız da.
Nasıl bir şeymiş böyle?
Ulan bu. Kaç kilo bu?
Oo, ne var onun içinde?
Ağır bu böyle kaldıramayız.
Çekimle iki kolum da sakat ama yardım edeyim yani.
O zaman çok zorlamadan.
Yok,
O ne öyle ya?
Siz nasıl getirdiniz buraya?
Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Kaç kilodur sizce kaldırmaya çalıştığınız?
100 kilo falan var galiba tahmin ediyorum.
Yüzün üstünde.
Bayağı ağır yani. 150 kiloya yakın bu.
Vallahi rahat bir 250 kilo varmış gibi hissediyorum ben.
Peki tek başına bir insan kaldırabilir mi bunu?
Kaldıramam. Yok.
Tek başına kaldırma şansı zor.
Kaldıramaz.
Kaldırırsın da belin kopar.
O zaman bir bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. 1915'te Seyit Onbaşı 215 kiloluk top mermisini tek başına kaldırıp namluya itmişti ve bir milletin kaderini değiştirmişti.
Kelimelerle ifade edilecek bir şey değil. Öyle söyleyeyim.
Duygulandım şu an.
Yani orada biraz daha vatan aşkı söz konusu. Allah'ın yardımı diyelim yani. Yoksa imkanı yok öyle bir şey.
O takdir ilahinin ona verdiği güç. Yoksa imkanı yok. Allah kanı kararı hakkı varsa bize helal, o helal etsin, biz değil.
Tamamen bir iman gücü.
Vallahi çok fedakarca bir şey yapmış.
Yeter ki ülkemiz kurtulsun, vatanımız kurtulsun dediler. Teşekkür ederim. Çok duygulanıyorum. Fazla şey yapmayayım. Oldu.